Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Ben okul rehber öğretmenlerinden Merve Aker. Farkındasınızdır ki hepimiz belirsiz ve sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz gençler. Biliyorsunuz ki birçok ülkede görülen Covid-19 yani koronavirüs salgını ülkemizde de 10 Mart itibariyle ilk vaka ile birlikte görülmüş oldu. Virüsün yayılma hızıyla birlikte ciddi tedbirler alındı ve hala bu ciddi tedbirler alınmaya devam ediyor. Bu tedbirler arasında belki de en önemlisi evde kalıp sosyal hayattan izole edilmiş şekilde yaşamamız gerektiği yer aldı. Bu kararla birlikte, bu tedbirle birlikte okullarımızda yüz yüze verilen eğitime ara verilip uzaktan eğitime geçildi. Sizlere bu videoda bu süreçte yani sosyal hayattan izole edilmiş şekilde yaşarken başımıza gelebilecek, hissedebileceğimiz duygulardan ve bu duygularla nasıl sağlıklı şekilde baş edebiliriz veya bu süreci en az hasarla nasıl atlatabiliriz, bunlara değineceğiz. Bizler sosyal hayattan izole edilmiş bir şekilde yaşam sürerken neler hissedebiliriz? Bu duygulara bir bakalım. Stres, belki de stres tüm duygularımızın en temel kaynağı olacak gençler. Stres beraberinde kaygı ve korkuyu getirebilir. Ardından öfkelenebiliriz. Depresyon eğiliminde olabiliriz. Ve bizde daha önce var olan kronik hastalıklarımızda psikolojik bir artış meydana gelebilir. Şimdi sizlerle birlikte bu duyguları teker teker inceleyip daha sonra bu duygularla nasıl baş edebiliriz onlara değinelim. Şimdi sizlerle stresin genel tanımına bir bakalım. Stres, yeni koşulların ortaya çıkmasıyla birlikte olağan genel uyumumuzun bozulduğu duygusal, fiziksel ve bilişsel bir tepkidir. Yani alışık olmadığımız bir durumla karşılaştığımızda vücudumuzun vermiş olduğu bir tepki aslında. Bizler de şu anki yaşam şeklimize baktığımızda koronavirüs olağanüstü bir durum yaşattı bizlerle ve tamamen yaşam şeklimiz değişti. Bu sebepten dolayı da vücudumuz farklı duygulara karşı tepki verebiliyor. Yani bu süreç stres yaşamamıza ve stresin belirtilerinin bir kısmını deneyimlememize sebep oluyor gençler. Aslında burada kaygılanacak bir durum yok. Çok fazla üzerinde düşünülüp abartılacak bir durum da yok. Bu çok normal bir durum, doğal bir durum. Unutmayalım ki strese uyum sağlamak ve stresli durumlarda başa çıkmak her zaman için mümkün gençler.
Stres çoğu zaman beraberinde, yani hemen arkasında korku ve kaygıyı getirebiliyor gençler. Bizler kendi sağlığımız için, ailemizde var olan büyükler için veya sevdiklerimizin sağlığı için korku ve kaygı duyabiliriz. Bu gibi yaşanan, bu gibi belirsizlik durumlarında aklımızda hemen ya şöyle olursa, ya bunu yaşarsam gibi düşünceler başlayabiliyor. İşte ya salgına yakalanırsam, ya ailemden birine bir şey olursa gibi düşüncelerle gece gündüz boğuşabiliyoruz. Ancak bunlarla gece gündüz boğuşmamız yerine, bu düşünceleri kafamızda kurgulamak yerine bunlar için yeni yöntemler, yeni çözüm yolları bulmalıyız. Ve bu durumun, bu düşüncelerin gayet doğal olduğunu farkına varmamız gerekiyor. Sıkıntı bu düşüncelerin çok fazla yoğunlaşmasıyla başlıyor gençler. Bu duygular eğer yoğunlaşıp geleceğimizle ilgili kötü senaryolar kurguluyorsak bizler aslında sorunu kendimiz yaratmış oluyoruz. Tuttu ki böyle kötü bir durumla karşılaştın veya hani bir sorun meydana geldi. O zaman kendimize şu soruları sormalıyız. Geçmişte yaşadığım, buna benzer yaşadığım sorunlarda başa çıkarken ne gibi yöntemler kullandım? Ve şu an yaşadığım sorunla bu yöntemlere benzer hangisini kullanabilirim gibi düşüncelerle kendimize çözüm yolu bulmamız gerekli gençler. Ve bizler artık kaygılanmanın da korkmanın da son derece insani duygular olduğunu biliyoruz. O yüzden kafamıza çok fazla bu gibi kötü senaryolar kurgulamamıza, bunları düşünmemize gerek yok. Sosyal hayattan izole edilmiş şekilde yaşadığımız bu süreçte hepimiz üzgün, kaygılı ve öfkeli olabiliriz gençler. Dünyanın her yerinde milyonlarca insan bu virüsle savaş veriyor ve benzer duygu ve kaygıları yaşayabiliyorlar. Yani sadece ben mi bu duyguları yaşıyorum, benim ailemin başına mı geldi gibi düşüncelerle olayı kişiselleştirmeyin. Yalnız değilsiniz çünkü. Panik olacak herhangi bir durum yok. Tedbirleri aldığımız sürece Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği 14 kural vardı. Bunları her birimiz ailemizle birlikte okuyup bu kurallara uymaya özen gösterelim.
Stres, kaygı, korku duygularından sonra karşımıza çıkan bir diğer duygu depresyon gençler. Evde kalma süresi içerisinde yüz yüze iletişimin en aza inmesi, sosyal hayatımıza kısıtlamaların gelmesi, yani sosyal hayattan izole edilmiş bir yaşam sürmemiz haliyle canımızın sıkılmasına ve umutsuzluk duygusu yaşamamıza sebep olabiliyor. Bazen birebir görüşmelerde sizlerden duyuyorduk. Hocam bugün hiç modumda değilim veya kendimi çok sıkılmış hissediyorum gibi cümleler kullanıyordunuz. Ancak bu bizlerin hissettiği bir süreliğine keyfimizin yerinde olmaması hali. Bunları yaşamayan öğrenci yok. Bunları çoğu zaman iş yoğunluğundan dolayı belki de hani günlük rutinlerimizin yoğunluğundan dolayı bunları hepimiz hissedebiliyorduk. Ancak depresyon bunlardan biraz daha farklı sevgili öğrenciler. Bizler de zaman zaman hissettiğimiz bu duygular depresyonda olan kişinin tüm yaşamı içerisinde yer alabiliyor. Bu duyguları uzun süre yaşayan kişilerden ilk duyduğumuz cümle içimden hiçbir şey yapmak gelmiyor demeleridir gençler. Depresyonun en temel belirtisi isteksizliktir. İsteksizlik her zaman bir şeyleri hep ertelemeyle ortaya çıkar sevgili öğrenciler. Mesela birlikteyken çok eğlendiğiniz bir arkadaşınız sizi arar, görüşmek ister ama siz bir erteleme eğilimi içerisinde girersiniz. İşte bugün görüşmeyelim, işte yarın bakarız gibi veya telefonunuz çalar, yine en sevdiğiniz arkadaşlarınızdan biri arar. Telefonu açmak istemezsiniz, konuşmak istemezsiniz. Veya işte erkek öğrenciler için her hafta böyle heyecanla seyrettikleri futbol maçının belki o süre içerisinde sonuçlarını bile merak etmez. Veya sürekli işe gitmek zorunda olan bir kişi işe gitmek istemez, gitse dahi zorlanır. Veya öğrenci bir türlü dersin başına oturamaz, otursa bile saatlerce tek satır okumadan kitap ona o kitaba bakıp durur. Yalnız bu durumu sevgili öğrenciler genel olarak ders çalışma isteksizlik haliyle karıştırmayın. Bu isteksizliğin çok uzun süre devam etmesinden bahsediyoruz şu an. Bazen de sürekli uyuma isteği hali içerisinde olabilir bu kişiler. İşte yataktan uyansa bile yataktan çıkmak istemez. Tüm gün orada öylece yatmak ister. Televizyon izlemekten zevk almaz. Daha önce işte kitap okumayı çok seviyorken bu süre içerisinde kitap okumayı dahi düşünmez.
Önüne belki de yemek konmadığı takdirde yemek yeme ihtiyacını bile hatırlamaz. Veya kolunu kaldıracak hali olmaz. Hatta bazen öyle bir şeyler duyuyoruz ki yani yanı başındaki sürahiden su içmek için bardağı bile almaya erinen, üşenen kişiler olduğunu duyuyoruz. Bakın gençler, burada dikkat etmemiz gereken nokta bunların bazen bizler dedik ya hani yorgun olduğumuzda da günlük yoğunluğumuza bağlı olarak yapmak istemediğimiz şeyler oluyordu. Bu genel geçer ruh halimizdeki yapmak istemediklerimizle depresyonun belirtilerini karıştırmamak. Evet, hepimiz bazen bir şeyleri erteliyoruz, yapmak istemiyoruz veya o an hani o hafta o görevi yerine getirmek istemiyoruz belki de. Bunlar genel geçer ruh durumudur. Yani bunlar hepimizin hayatında değişen, dalgalanmalar halinde değişen duygusal durumlardır. Ancak depresyonda olan kişi bunları uzun bir süre, yani bu 2 ay olur, 3 ay olur, 4 ay olur, bu kadar uzun bir süre içerisindeki durumu. Yaşayabileceğimiz diğer duygulardan biri öfke sevgili öğrenciler. Özellikle evlerimize izole olduğumuz şu günlerde bu duygu fazlaca artmış olabilir. Bir düşünelim, hani öncesinde bizleri öfkelendiren şeyler ne oluyordu? Ev hayatında veya okul hayatında yapmak istediğimiz şeyler engellendiğinde, kısıtlandığında karşı taraftan görmüş olduğumuz tepkiler bizleri öfkelendiriyordu. Şu anki yaşamımızda da özgürlük alanımız oldukça kısıtlandı. İstediğimiz zaman dışarıya çıkamıyoruz. İstediğimiz zaman diliminde arkadaşlarımızla görüşemiyoruz. İşte sinemaya gidemiyoruz, başka bir faaliyet yapamıyoruz. Bir kısıtlanmışlık hali var. Bunun sonucunda da ev içerisinde aile üyelerimizle temasımız normal zamandan olan temastan biraz daha fazla. Bu süreçte ailenizdeki bireylerle anlaşmazlıkların olması çok normal. Çünkü onlar da aynı kısıtlanmışlığı yaşayabiliyor. Sizlerin zaten hali hazırda yaşamış olduğunuz anlaşmazlıklar mevcuttu. Bu süreçte de bunların ortaya tekrardan çıkması normal. Ancak bu süreçte dikkat etmemiz gereken noktalar olacak. Bunları biraz sonra değineceğiz. Kendimizin yapması gereken en önemli şey, bizler beden sağlığımızı koruduğumuz gibi nasıl bunu korumaya dikkat ediyorsak, bu gibi durumlarda ruhsal sağlığımızı da korumayı ihmal etmeyeceğiz. Peki ne yapabilirim hocam? Nasıl olacak bu dediğinizde şöyle yapılabilir. İlk önce öfkelendiğiniz zaman öfkenizin altında neler yatıyor? Bunları bir ele alıp düşünmeniz lazım.
Yani ben neye öfkelendim? Sonra öfkelendiğim bu olaya ben ne anlam yükledim? İlk önce bunları saptamamız gerekiyor gençler. Sizler yaş itibari gereğiyle herhangi bir olaya öfkelenme durumunuz bizlerden biraz daha hızlı olabiliyor. Bu süreçte kendimize yapmamız gereken şey öfkeden kurtulmak değil. Zaten öfke hep benimle, bundan kurtulamayız. Ancak öfkemizi yönetmeyi bilebiliriz. Öfkemizi yönetmek olgunluğumuzun göstergesidir sevgili öğrenciler. Şimdi evdeyiz. Evde alanımız çok fazla yok. Temasımız evdeki diğer kişilerle çok fazla. Evdeki herkes sizin yaşadığınız duyguları yaşayabiliyor. Yani onlar da öfkelenebilir, onlar da kızabilir ki haliyle onlar da endişeli. Bu süreçte onları karşımıza almak yerine birlikte konuşarak anlaşmazlık yaşadığımız konulara birlikte çözüm üretebiliriz. Şimdi biliyorsunuz karşı karşıya olduğumuz bu tehlike büyük bir tehlike. Bunu asla küçümsemeyin. Bazen bu süreçte de velilerle konuştuğumuzda duyuyoruz. İşte çocuğum beni dinlemiyor, dışarıya çıkmak istiyor diyebiliyor veli. Lütfen bu süreçte bana bir şey olmaz deyip de dışarıya çıkma eğiliminde bulunmayın gençler. Çünkü siz bu virüsü kolay bir şekilde atlatsanız dahi evde bulunan diğer bireylere taşımanız çok büyük bir risk. O yüzden bana bir şey olmaz cahilliğinde bulunmayın. Sizler artık yaş gereği daha büyümüş olan öğrencilersiniz. Bu noktada ailenizle birlik olmayı deneyin. Zaten havada bir gerginlik mevcut. Bu gerginliği lütfen sizler arttırmayın. İletişiminize bu noktada dikkat edin. İletişim kurarken az, öz ve net konuşalım. Size yapılan uyarılara lütfen agresif, sinirli bir şekilde karşılık vermeyelim. İşte evde ne yapsam annem kızıyor, yatıyorum kızıyor, uyuyorum kızıyor, mutfağa gidiyorum kızıyor, oyun oynuyorum kızıyor gibi vesaire gibi şeylerle iletişimin sorunlarını dallandırıp budaklandırmayın. Evet, her sorunun dalı budağı vardır gençler. Ancak bizler bu süreçte konuşmalarımıza bu şekilde dallandırıp budaklandırmak yerine problemin ana kaynağını bulup ona çözüm üretmek. Karşımıza çıkan diğer bir durumdan bir tanesi de bizlerde daha önce var olan kronik rahatsızlıklarımızda psikolojik bir artışın söz konusu olabileceğidir.
Bu daha önce var olan kalp rahatsızlığı olabilir, kronik astım olabilir veya migren olabilir. Kendimizle baş başa kaldığımız için bunlar üzerine çok fazla düşünme eğilimi gösterebiliyoruz. İşte sanki boğazımda bir ağrı var, acaba kalp atışlarım mı hızlandı, sanki böyle biraz zor da nefes alıyor gibiyim, eyvah astımım arttı gibi düşüncelerle bunları psikolojik olarak arttırabiliriz sevgili öğrenciler. Yine bunlarla birlikte bunların yanı sıra duygusal tepkilerimizi ifade edememek, iletişim kuramamak, baş ağrısı, karın ağrısı ve mide rahatsızlıkları gibi şikayetleri de ortaya çıkarabiliyor. Evet hocam, bu duyguları bizlere anlattınız. Peki biz bu duygularla nasıl başa çıkacağız der dediğinizi duyar gibiyim. Kontrol sizlerin elinde sevgili öğrenciler. En başta hangi duygulardan bahsettik sizlerle? Stres, kaygı, korku duygularından bahsettik değil mi? Yanlış bilgiler her zaman korku, kaygı ve endişe yaratır. Bu yüzden koronavirüsü ile ilgili doğru bilgiyi elde etmek oldukça önemli. Bu nedenle sosyal medyada kaynağı belli olmayan hiçbir bilgiye inanmayacağız sevgili öğrenciler. Haberlere yoğun maruz kalmanın getirdiği endişeyle başa çıkmak için haber kaynaklarına erişimi ve sosyal medya kullanımını sınırlandırabiliriz. Bakın tamamen güncel bilgilerden uzaklaşalım demiyorum. Çünkü şu an bu süreçte bu imkansız. Korona ile kalkıyoruz, korona ile yatıyoruz. Bunun önüne geçmek için sınırlandıralım diyorum. Yani haberleri günün belli saatlerinde izleyebiliriz. Veya sosyal medyada takip ettiğiniz hesaplarda sizin kaynağınızın artmasına neden olanlar varsa bu hesapları bir süreliğine takip etmeyi en azından bu süreç için bırakabilirsiniz. Stres, kaygı, korku yaratan duygularla baş ederken karşımıza çıkan diğer bir yöntem düşüncelerimizi ve duygularımızı farkında olmak. Çok fazla olumsuz düşüncelere maruz kalıp kafamızda kötü senaryolar yaratmayalım. Daha önce konuştuğumuz gibi ya şöyle olursa, ya bunu yaşarsam gibi başlayan cümlelerden uzaklaşalım. İşte ne olacak bu durum? Artık bu felaket bitsin. Bununla ben başa çıkamam. Eyvah ben de hasta olacağım gibi düşünceleri kafamızda kurgulamak yerine ne yapmamız gerektiğini, kurallara uymamız gerektiğini ve sosyal medyada duyduğumuz yalan yanlış bilgilere inanmamamız gerektiğini ailemizle birlikte konuşarak bunları ailece uyabiliriz gençler. Yaşadığımız bu salgın hastalık durumu bazı kişilerde hijyene ilişkin takıntılı düşünceleri de beraberinde getirebiliyor.
Hijyen konusunda aşırıya kaçtığımızı fark ettiğimizde hijyene dikkat ederken kendimize karşı da daha anlayışlı ve nazik olalım. Sağlığımızı tehlikeye atacak davranışlardan kaçınalım sevgili öğrenciler. Bu duygularla baş ederken yapabileceğimiz şeyler arasında günlük rutin oluşturmak önemli gençler. Bu tedbir günlerinde ev yaşamınızda kurallar olabilir. Örneğin alışverişe çıkılacak günleri, yemek saatlerini ailenizdeki diğer kişiler ile ortak karar ile belirleyebilirsiniz. Veya ailenizle etkinlik saatleri düzenleyebilirsiniz. Bunlar işte uzun zamandır hep izlemek isteyip de izleyemediğiniz bir film saati düzenlemek olabilir. Vakit bulamayıp okuyamadığınız kitapları kitap okuma saati şeklinde bir rutin belirleyebilirsiniz. Ya da kendinize yeni rutinler oluşturabilirsiniz. İşte dosyalarınızı düzenleme, dolabınızı düzenleme, notlarınızı temize çekmek gibi şeylere de vakit ayırabilirsiniz. Bazen özellikle tüm zaman evde geçirildiğinde sabah güne başlamakta zorluk yaşayabiliyoruz. İşte yataktan çıkmak zor gelebiliyor, büyük bir miskinlik üzerimize çökebiliyor. Ancak belli bir zamanda uyanmak, üstümüzü değiştirmek, kahvaltıdan sonra ders çalışmaya başlamak gibi günlük temel rutinler bu sürecin getirdiği stres ve kaygıyla başa çıkmaya yardımcı olabilir. Bu duygularla başa çıkarken kurduğumuz sosyal ilişkiler çok önemli. Maalesef fiziksel olarak diğer insanlarla aramıza mesafe koymak zorunda olduğumuz bir dönemden geçiyoruz sevgili öğrenciler. Ancak bu diğer insanlarla aramıza sosyal mesafe koymamız gerektiği anlamına gelmiyor. İmkanlarımız doğrultusunda arkadaşlarımızla telefon görüşmesi yapabilir, sosyal medya ve görüntülü konuşma aracılığıyla iletişim kurmaya devam edebiliriz. Sohbet ederken, onlarla konuşurken izlediğiniz filmlerden, dinlediğiniz müzikten, okuduğunuz kitaptan veya yaptığınız bir etkinlikten söz edebilirsiniz. Malum gündem korona. Eğer koronavirüsü hakkında konuşacaksınız da edindiğiniz güncel bilgileri paylaşmak istiyorsanız bu bilgilerin doğru ve güvenilir kaynaktan geldiğine dikkat edin. Çünkü unutmayın, etrafınızdaki kişiler de endişeli olabilir. Onların aileleri de aynı duyguyu sizlerin gibi kaygılı ve endişeli olabilirler. Buna dikkat edelim. Ve yine üzerine basarak söylüyorum. Endişe ve stresle başa çıkmanın her zaman en iyi yollarından biri duygularımızı dile getirmektir. Güvendiğimiz kişilerle duygularımızı paylaşmak bu süreçte bizlere en büyük destek olan şeylerden biri.
Sevgili öğrenciler, evde kaldığımız zaman dilimi çok fazla olduğu için bu süreçte abur cubur tüketimimiz fazla olabiliyor. Yani sağlığımıza dikkat etmediğimiz zamanlarda aslında daha büyük tehlikelerle karşılaşabiliriz. Bu yüzden sağlıklı beslenmeye dikkat edelim. Mutlaka günlük egzersiz yapmaya çalışalım. İnternet ortamında bununla ilgili çok fazla videolar var. Kas gevşeme ve nefes egzersizleri olabilir bunlar. Hatta bu egzersizler stresimizi kontrol edebilir. Hem de virüsü düşünmeden verimli zaman geçirmemize yardımcı olabilir. Olası önlemleri ailenizle birlikte konuşarak alın. Bu aynı zamanda ailenizle birlikte duygusal paylaşım yapmanıza da olanak sağlar. Bizler evde kalsak da Yeni Hayat Koleji ile sizlerle yakınız aslında. Tekrardan görüşene dek sağlıkla kalın, evde kalın sevgili öğrenciler.